Merhabalar arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft oynayacağım. Allah, ölüyorum. Minecraft oynayacağım ama yani bir kere ben kayıt alıyordum. Kayıt durmuş ve geçmiş olsun. Sizce ne oldu? İnin lan aşağı. Kayıt açıyorduk. Adamlara bak. Sizce ne olmuş olabilir? Ya, ilk defa yaşıyorum ama neyse. Kayıt durdu. Çok saçma. Yani inşallah bu sefer durmaz diyorum. Aha. Arkadaşlar. Ben de fazla 32 piksel kullanıyorum bu arada. Aa. Dur ha. Şimdi buradakini kaza. Bu kadar kasmıyordu. Ne oldu bu kadar kasmaya başladı? Bekleyin, ben bir ayarlayıp geleyim hemen. Arkadaşlar inşallah çözmüşümdür. La kassın ya. <laughs> Neyse kassın arkadaşlar ya. İlk de böyle olsun. Bu arada Minecraft'ta çekeceğim. Ben şunu ayarlayayım lan. Bekleyin. Ula kasıyor mu? Dur. Abi kayıta başlattığım zaman neden kasıyor? Kalsın artık ya. Bana ne, umurumda mı? Ama oyun çok kötü kasıyor bu arada. Oğlum ben şunu bir çözem ya. Sıkıldım şöyle. İnşallah şimdi çalışır. Yok ya, fazla kasmıyor. Hiç kasmıyor hatta. O kadar iyi kasmıyor ki. Helal olsun. Çok iyi başarmışım ya. Şimdi bakalım çalışayım ya. Ne yaptım lan ben? Oyun kasmayı bırak, ölüyor. Evet arkadaşlar, oyun nedense çökmek üzere gibi gözüküyor bana. İnşallah kayıtta bir sıkıntı yoktur. Hayvan gibi kazacağım. İkinci level'dayım. Aa, sevmediğim şeylerden biri. Tahta balta çalışmıyordu. Ben böyle... Anne! Sen hayırdır lan? Sen hayırdır. Hayırdır. Ana bu sürümde şey yok değil mi? Galiba bu sürümde o şey yok. Yokmuş. Lan inek! Kankacığım sen tek kalmışsın. Dur sana ot ver. Granit hiçbir işe yaramıyor. At lan. Antazit de baktım hiçbir işe yaramıyor. Burada yeme blokları... Tamam, yeme blokları var. Burada madenler var. Bakalım ne...
Ben iyice bir ayarlayayım. Arkadaşlar inşallah bu sefer bir şey olmaz. Yok la, fazla kasmıyor. 2 saniye sonra. Arkadaşlar oyun ölüyor ölüyor. Üf, ben bunu nasıl ayarlayacağım? Şimdi dengelenmiş olur. Lan bu ne? Neyse tamam, fazla kasmıyor ya. Daha fazla dur şunları koyayım. Ana lan çok iyi. Allah, bir tane de bize ver yani. Şunlar pişene kadar ben biraz daha ayarlayayım. Arkadaşlar yine bir şeyler yaptım. Oyuna devam. Bu sefer sanki şey olmuyor ha. Tamam iyi iyi. İnşallah böyle gitmeye devam eder. Yoksa ben bunu bir çare bulacağım, benim halim. <laughs> Ne? Başka şarkılara bağlandı bu iş. Şimdi şuradan bunları bir alalım. Bunu da bir alalım. Benim çok güzel bir aklıma gelen. Ana lan ben direkt la, ekranıma gelen şey ne? La böcek. Ne alaka oğlum? Ne alaka lan? Neyse. Şimdi yemekler ve madenler. Seni de alalım. Aha. Aklıma çok iyi geldi. Ne geldi sizce? Çok güzel gelmiş aklıma ya. Böyle yapsak olmuyor mu? Yok la, böyle değil. Aman şöyle bir yapak. Şunları bir topla. Ben bir çubuk alayım. Bunu da hangisi bunun parçası? Abi daha oyunu zar zor oynayabiliyorum ve ben Minecraft oynamaya çalışıyorum. Heh tamam, güzel güzel yapmayı becerdim. Diyoruz. Ne? Boş ver. Arkadaşlar diyoruz bir şeyler isteyen var mı? Neyse, kırık taş fazla bir şey çıkmaz. İçeriye al. Çubuk çubuk kardeşim. Şunu da şöyle huş ağacı şeyini şuraya koy. Bunu belki düşerken kullanırım. Tabi koyabilirsem onu da. O kadar pro oyuncu değilim. Yani şunun bozulması dışında başka pro oyuncusu <laughs> değilim. Neyse. Oyun kastım, ben bir çözüm bularım. Merhabalar. Ben buraları düzenleyecektim. Arkadaşlar çok iyi bir yer yaptım. Müthiş. Şu renklere siz bakmayın yani. Onlar boşu boşuna yaptım. Ben yapmadım bu arada. Ne olacak?
Aklıma bir şey geldi de. Ben neden daha çok çit yapmıyorum? Şuraya çitli kapı koyacaktım. Bunu koymak zorunda kaldım. Sanki pro oyuncuymuş gibi oynuyorum. Aa! Ben daha bu taraftan gelmemişim ki. Ne reklamı? Evet. Şuradan geleyim. Bu modlu Minecraft, Minecraft. Roblox videoları gelmeye devam edecek. Dedim bir farklılık olsun. Minecraft oynayayım. Allah aşkına neyse. Hı? Ben artık şunları kırıp kullanacağım ya. Oyun kasıyor, hiç umurumda değil bu arada. Ben biraz daha ayarlayayım lan. Biraz kasmayı bıraktı aslında ha. Bekle. Evet arkadaşlar, beynim şişti, mahallede ne oluyor? Sen neden büyümüyorsun kardeşim? Sana çarpsam öleceksin biliyorsun. Ama ben öleceğim. Tamam mı? Fazla kasmıyor ya. Neyse ben kazmaya devam edeyim. Zaten bilgisayar ölüyor, hiç umurumda değil. Aa, dur la ya. Boş ver, içine bakmaya gerek yok. Zaten tüy çıkmış. Benim ne işime yarıyor bu? Dırr. Kahverengi mantar anladık da zaten yazmanıza gerek yoktu. Aa! Heh, tamam, güzel oldu. Yatak. Dur la. Benim altımda zaten yatak varmış. Yatak. Artık bunlara hiç gerek kalmayacak. Çok güzel. Sen benim gizli sandığımsın be. <laughs> Altımda sandık vardır. Yat la. Elimde kazmayla uyumuşum. <laughs> 1, 3. Tamam. Şuraları düzenleyelim. Oh. Bir saniye ya. Ben ne var, hangi? Yeşil. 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 Tamam kankacığım. Ben bir şey yapmaya çalışacağım. Buradaki yeşil. Allah. Anne. Anne. Meyve verdin mi kanka? Biraz meyveni alabilir miyim? Ben senin... Arkadaşlar açım aç. Açım. Yemek verin bana, açım. Ana yemek vardı ya la. Bir tane alayım hadi. Bir taneden fazla bir şey çıkmıyor. Oh. Çok güzel. Çok iyi kap veriyor bu kap.
Peki ne alaka ikide bir kalbimizi? 11 kalp miyiz? Ben şunun bir yenilenmesini bir. Bir tane daha kahverengi mantarı yiyebiliyor muyuz? Arkadaşlar ben hangisiydi ya? Neyse arkadaşlar. Ben devam ki ediyorum. Neden toprak çıkıyor? Yeter. Andezit çıktı ya şansa. Elmas çıkıyormuş. Anne, anne, anne. Oğlum hayırdır la siz? Siz bana iki keredir çıkıyorsunuz. İnşallah kayıt programı duymaz. 8 kalbim var. Öl, geber kardeşim, umurumda mı? Umurumda mı? He, umurumda mı zannediyorsunuz? Allah! Ben o kadar iyi oyuncu değilim ama yine de en sevdiğim yemeklerden biri. O çürük et. Biraz daha gel. Çürük eti çok seviyorum. O kadar seviyorum ki yani resmen öldürüyor adam. Bu zehrin etkisi kaç dakika peki? Ölmezsem iyi. Neyse. Hiçbir şey ne yapacağımı hiç bilmediğim için sadece oyun oynuyorum ama eğlenceli ya. Modlu Minecraft da güzel. Bu arada yatağımın altındakini ben bile koyarım. Tavuklar, yumurta var mı? La inek, sen neden teksin? Sanki bunun üzerinde şuralar sanki şey. Ah neyse. Kapak yapacağım bu videoya. Bu videoya da güzel kapak yapacağım. Minecraft. Oynadık. İnek. İnek kanka. Sen merdivenden çıkmayı ne zaman öğrendin? Hayır. Senin için lan ne oluyor? Senin için atıyorum ben. Yumurta çıkmadı, ne yapalım? İnek senin için at. Hayırdır la? İnek senin için atıyorum. Çıkmadı. İnek yine senin için atıyorum. Yine. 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 Tamam, inek için atarsam. İnek. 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 Senin %1 canın. Aa. Neyse arkadaşlar, ben doğru düzgün oynamayı bilmiyorum. Siz bana ilk videoda biraz kötü olmuş diyebilirsiniz. Çünkü belli. Lan ben bunu neden koymuyorum buraya?
Bu ne? Andezit artık istemiyorum. Vermeyin bana şu andeziti. Ben ipi ne yapayım? Aa. Neyse. Sen büyür müsün kankacığım artık? Abi artık açlıktan öleceğim ya. Birinizin otunu yemek istiyorum. Yanlış anlamayın lütfen. Neyse ben kazmaya devam edeyim. Belki bir şey çıkar. Aha demir. Demir. Yes. Yes. Ne? Demir. Ben biraz daha toplayayım lan. Boşu boşuna. Şimdi demire vermeyeyim. Biraz daha demir toplayayım. Bu arada ağaç çok mu çıkmış ya? Ben böyle şey yapacağım ya. Bu arada ben burada durdurmak için tuşlar ayarladım ama burada çalışmıyor. Aha bir demir daha. İki demir güzel. Anne, anne, anne. Bu arada şu indirdiğim dosyanın sayesinde Creeper patlarken etrafa zarar vermiyor. İşte. Şimdi ben andezite neyse boş verin, boş verin, boş verin. Ha, ben ne yapıyordum la? Ben neden sessiz durdum? Şundan bir tane koyuyoruz arkadaşlar. Sonra bunun hepsini koyuyoruz. Bakın. Ne çıkacak bilin, bilin. Bruh. Şimdi ben demir balta yapsam mı? Yani balta çok kullanıyoruz. Onu biliyorum. Ama demir balta yapmak istemiyorum canım. Bu arada kömür çok iyi. Aldım gittim. Sen yan. Yapacağım ya. Ne olsa hiçbir şey bilmiyorum. Yaparak öğreniriz. Seni öldüreceğim bu arada. İlk kurbanım sen olacaksın. Onu unutma. Ama seni bununla dövmek istiyorum. Tamam mı canım benim? Gel bakayım. Şimdi. Şimdi canım. Sen neden çıkıyorsun? Adam, benim için tüye bir önem yok. Gitme. Şimdi bu tavuğu da pişirelim arada. Şöyle koyalım pişsin. Şansa bak. Tavuğu. Aa! Kolumu masaya vurdum. Bıdaklamayın artık ya. Beynim şişti. <laughs> Ana pişmiş olmuş. Neyse yiyeyim. Daha demin öldürdüğüm tavuğun etini yiyorumdur. Aa!
Arkadaşlar 4 tane tekte 4 tane vurdum. Demek ki ben bir durdurup geliyorum. Annem çağırdı ya. Evet arkadaşlar. Yine geldim. Merhabalar. Bakalım. Tavuk kardeş çıkma çıkma. Ben sana ne diyorum? <laughs> Şuraya bir kapı yapmam lazım. Ah sinirden ağlayan ben. Ağlama. Abi sen bir git. Anzeti de... Aha demir. Hayatımda ilk defa görmüş gibi davranıyorum. İçinden ne olacak? Tüy mü çıkacak işte yani. Ne olacak? Yine tüy çıkacak. İnşallah fazla tüy çıkmamıştır. Fidan boş ver. Ben fidan ekmekle uğraşamam. Şimdi deri zırh. Abi deri zırh yapılır da ben bunu nereye koyacağım? Başucuma koyacağım. Tamam, aklıma bir şey geldi. Yiyecekler ve bloklar. Madenler peki. Zırhlar. Heh, tamam. Meşe kütüğümüzü ne yaptık? Ana deri zırh yapabiliyor muyum? Bak. Zırh. Seni öldürmeye geleceğim tavuk. Ben böyle zırhla ben lar yazdım, lart çıkmış. Tamam. Git, git. Adamlara öldür lan beni sıkıyorsa. Abi ben buraya ne izleştireceğim? Kendime mod yapalım önce. Benim bir başka kankacığım başka başka. Canım benim başka. Canım başka. Benim bir şey ya. Daha zırh yapamıyoruz. Çok güzel yaptım. Teşekkür ederim. Kalsın, işe yarar. Ben unuttum mu? Ya abi ben demire neden...
Ham bakır harcıyorum ki. Direkt şundan bir tane koyayım zaten yeterli. Çok bile. Çubuk koysam. Bak çıkanı öldürürüm. Yemin ederim çıkanı öldürürüm. Acımam, öldürürüm. Bakın bu elimdeki baltayı görüyor musunuz? İçinizi yarmak için. Sen çık. Sana bir şey yapmayacağım ama. Çıkmayın lan. Ne yapacağım, ne yapacağım, ne yapacağım? Önce ben şunu şu tarafını tamamlayan. Aslında çok güzel oldu. Aşağı düşüyorumdur. Bence şöyle bir koyalım. Tam da yetti zaten. Şöyle dış kamerada oynuyorum biraz. Koy. Koysana la. Ya koy. Ha. Her yıl yenilik. Hayır. Boşuna gitmemiş oluyor yani. Tamam güzel. Abi normal kameraya aç. Biz uyuyak. Yoksa gece yataktan ayrıl ya. Ne korkuyorsun? Al lan. Ana tavuk. Ay. Hayvan gelme. Hayvan hayvan diyen ben. Abi bakın 11 11 eşit. Al sana eşit. Adam doğdu lan. Çocuk merdiven çıkmayı öğrenerek doğdu. Ne yapalım? Evet, bir arkadaşın daha çıktı. Şimdi ne yapacaktım ben? Maden kazacaktım. Anne. Boşuna demedim. Çıkar ya. Geceleyin çıkar da çıkar kardeşim. Gel lan sen hayırdır. Sen hayırdır. O balta kırıldı. Sen hayırdır ya. Elimde eşya yokken geliyor. Sen bir normal gel. Gel lan buraya. Attığımın oku. İpini atamadım mı ha? Arkadaşlar ya. Kır şunu. Çıkacak belli yani. Topraktan. Ha bir demir daha. Tamam, güzel güzel. Yeni demiri, yeni oltamızı kullanma zamanı. Şunlar doğmasın lütfen. Spamlanınca çok kötü şeyler oluyor. Bu arada oyun kasmamaya başladı, onu fark ettim. Tamam, ben bu ayarda oynarım.
Arada bir kasıyor. Abi ben demir zengini mi oldum? Ne oluyor? Bir tane kömür bunlara anca yeter. Topladım demirleri. Ama önce ben boş anzitleri, granitleri atam. Sonra şurada bir fikir alam. Abi o fikri verme. O fikri alıp toprak. Abi ben toprağı bir gün atacağım ama ne yapalım? Kendimize toprak lazım. Bize bir çakmak lazım. Şunları da pişirem. Şunu at. Bunu koy. Bundan bir tane eşya. Yani anca pişirir bunları. Bu arada ben kömür zenginiyim. Kömür, kömür. Anne anne. İyi ki bug var bu arada. Patla lan, hayır. Tabii korkuyorum. Orada ayrı bir şey. 5 yıl sonra. Bu arada video uzun oldu. Yani böyle böyle gideceğiz. Belki uzun olmuş olabilir. Minecraft'la uzun bir video, ne yapalım. Direkt şunları atıyorum arkadaşlar ben. Çünkü sevmiyorum aga, neden çıkıyorsunuz? Çıkmayın. Çıkmayın. Geç bakayım. Bozuk mod paketiyle oynuyorum zaten. Bozuk değil. Benim hatam. Ben neden bozuk şey indiriyorum? O ne? Seni gece gördüm, korktum. Ne yaptın dedim. Gel lan buraya. Sen demek bunu kırarsın ha. Senin etini habur hubur. Benim hiç sıkıntım yok. Bu arada video kötü geçerse please bana bir şey demeyin. Deme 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 deme. Bak bak, kırıyorum seni, kırıyorum. Ne güzel gel. Uy. Uy. İnek möyleme sesini duymuş. Ben de yine möğledim. Neyse arkadaşlar. Giden mi? Giden mi? Giden mi? Et pişsin öyle giden. Yoksa açlıktan öleceğim. Oo, mis gibi. Tabii Minecraft'ta sevdim ya. Yani sevmedim desem yalan olur. Yeah. Mesela şöyle atmalar güzel. Video uzun ama Minecraft videosu. Ama Minecraft. Yeah. Dur. Aa, aklıma geldi. Ev yapmayacağım hiç kendime.
Gel ha, tamam sen geldin. Sizi zaten senin işin bitmiş. Gel lan. 4'ten aşağı koyamıyormuşuz. Tamam. Bir sıkıntı etmez benim için. Her şey benim için <laughs> sıkıntı etmiyor. Ne yapalım? Ben şöyle... Tamam, 4 blok. Tamam arkadaşlar. İner misin canım? Seni öldürmeyerek aşağı atacağım. Video güzel oldu aslında. Ha. Bak şakasız makasız güzel oldu. Minecraft. Allah'ım neydi günahım? Neyse çok fazla tepki vermeyeceğim. Sonuçta Minecraft. Minecraft. Uy, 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 uy. Bak tam da yetmiş bu arada. İkisi de aynı şekilde duruyor. Bak bu ondan neden büyük, böyle böyle sıralardım. Tavuk gıdaklamayın artık. Beynim öldü. Beynim, haberiniz var mı? Yok değil mi? Yok. Yok. Sen ölür müsün? Ölür müsün? Hadi arkadaşlar görüşürüz bu arada. Ben çıkayım. Yani kodlama modlama diyor, anlamadım bir şeyler. Yani lan yani neyse hadi görüşürüz. Bitti, bu kadardı. Dur uyuyam mı? Uyuyam mı? Yatağın yanında uyuyorum. Dırırır. Abi yüklediğim şey. Hadi arkadaşlar görüşürüz. Devamı gelecek. Dur. Hadi görüşürüz. La in. İn ya. Adama bak. Durun be.